Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. on iki Mayıs Pazartesi haftanın ilk günü gündüz Bursa at yarışı tahminlerini değerlendireceğim. Toplamda dokuz koşu, iki altılı ganyan bulunmakta. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci koşuyla saat on dörtte başlayacak birinci altılı. bin dokuz yüz metre kum pistte üç yaşlı İngilizlerin handikap on beş yarışında favorimiz burada altı numaralı Ravira. Bekir Mert Mırık idaresindeki safkan ilk atımızdır. Rakip olarak iki numaralı Esat'ımı ön planda tutuyorum. Daha sonra bir numaralı Esat'ım da bu arada Vedat Abiş olacak. Daha sonra bir numaralı Excellence Muhammed Mir Bilgin yazılabilir. Yeri olanlar yedi numaralı Warrior Spot Ali Yıldız'la bomboş kilosuyla ve üç numaralı Ricardo da Tugay Alıcı'yla yazılabilir. Sıralama altı iki bir, öncelik yedi ve üç, daha sonra düşündüğümüz isimler toplamda beş ata kadar çıkıyoruz birinci koşuda. İkinci koşu bin yedi yüz çimde üç yukarı İngilizlerin şart üç dişlere ait yarışı. Bankomuz geliyor. sekiz numara Starward Hera Hışman Çizik'le uygun rakipleri yanında sevdiği pist ve mesafede kazanmasını beklerim. sekiz numara bankomuz. Üçüncü koşuya geldim. bin dört yüz çimde dört yaşlı Arapların şart beş yarışı. Buranın favorisi bir numaralı Alaaddin Vedat Abiş ve iki numaralı Biba Muhammed Mini Bilgin. Bu iki safkan bu grubun biraz üzerinde zaten handikap puanı olarak. Normalde bu iki at yeterli ama yok ben sürpriz arıyorum derseniz beş numaralı Buz Devini Özcan Yıldırım'la ve dört numaralı Kıncalı'da Gökhan Kocakaya'yla yer ayırabilirsiniz. Sıralama bir iki ön planda, beş ve dört daha sonra rakip olabilecek isimler. Dördüncü koşuyla ikinci altılımız başlayacak. Saat on beş otuzda iki bin iki yüz metre çim pistte kısa vade altı üç çıkar İngilizlerin mücadelesi. Favorimiz son üç yarıştır galibiyet serisine yakalayan iki numaralı Sally Boy Cem Altun da buranın yine haklı favorisidir. Fakat ilk ayak olması sebebiyle kolay bir yarış olmayacak. Selim Kaya'nın bineceği bir numaralı Grand Mission rakip olabilir son ikinciliğiyle. Yine sekiz numaralı Kantolup Özcan Yıldırım'la sürekli iyi koşan bir safkan. Ve son olarak da üç numaralı Anadolu Koparan Ali Yıldız diyorum. Sıralama iki bir sekiz üç şeklinde oldu dördüncü koşuda. Beşinci koşu Bursa'da bin iki yüz kumda üç yaşlı Arapların meydan mücadelesi. Favorimiz altı numaralı Gazi Nefesi olacak. Onur Atmaca'yla bir yarış gördü. Dördüncü oldu. Daha iyi koşmasını bekleriz. Rakip olarak dört numaralı Çelik Toynak'tan iyi bir yarış bekleriz. Yine sekiz numara Taykut Bey ilk yarışı biraz beklenildiği gibi olmasa da iyi bir orijini var. Onur Yıldız'la yazıyoruz. Ve sonra da üç numaralı Bozkıran diyorum. Mustafa Çiçek'le ilk startı olmasına rağmen Fatih Turbo gibi iyi orijini var. Sıralama altı dört sekiz üç şeklinde oldu. Altıncı koşuya geçiyorum. Selami Kavçin adına düzenlenen üç yaşlı İngilizlere ait kısa vade altı yarış. Buranın bizde favorisi ve önceliği dört numaralı Selisan olacak. E, Cem Altun idaresinde rakip olarak iki numaralı Bucalı Berat Özcan Yıldırım, bir numaralı Valerian Gökhan Kocakaya ve son olarak da üç numaralı Invisible Kaan Ali Yıldız diyoruz. Sıralama altıncı koşu için dört iki bir üç şeklinde oldu.
Yedinci koşuya geçiyorum. iki bin yüz metre kum pistte dört yukarı Arapların kısa vadeli dokuz yarışı. Bankomuz burada tabii ki kum pistin önemli safkanı altı numaralı katı zamanı Selim Kaya ile banko olacak. Ee, iyi rakipleri var burada, işte Canmete olsun, Rüzgar Dağan olsun, e, Sağlam Can olsun. Yani iyi rakiplerle koşacak. İşte Zagros Aslanı olsun. E, keyifli bir yarış olacak. Ama altı numaralı katı zamanı daha farklı bir safkan ve bankomuz oluyor ikinci altıların dördüncü ayağı için. Sekizinci koşuya geçiyoruz. bin iki yüz kumda üç yaşlı Araplar meydan mücadele. Buranın favorisi bir numaralı Kırkurt. Ali Yıldız'la iki yarıştır koşup ikinci kalan bir isim. Rakip olarak yine ilk startında ikinci olan dokuz numaralı Son, İnş, Son İnci Okan Gökçe'yle yazdık. bir ve dokuz buranın öncelikle favorileri. Rakip olarak ise üç numaralı Baba Berkan, Gümbür Gümbür yavrusu Muhammed Mürbilgin'le yazmamız lazım. Ve yedi numaralı Esti Demir'de Cem Altun diyoruz son olarak. Sıralama dört at bir, dokuz, öncelik üç ve yedi daha sonra. Ve son yarışa geldiğimizde bin dört yüz çimde dört yukarı Arapların handikap on beş dişilere ait bir yarışı. Favorimiz iki numaralı Pisik olacak Cem Altun'la. Rakip olarak kendisine dört numaralı Hop Adana Bekir Mert Mırık'la, yedi numaralı Nezengül Ali Yıldız ve son olarak da on üç numara Ergen diyoruz Nevzat Avcı ile uygun kilosuyla. Sıralama son koşuda Bursa'da iki, dört, yedi, on üç. Tekrar edelim, iki, dört, yedi, on üç şeklinde oldu son koşu sıralamamız. Böylece Bursa'daki dokuz koşuyu kısaca hızlı bir şekilde değerlendirdik. Tabii ki son karar sizin. Kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Bu videodan sonra Şanlıurfa tahminlerimiz de olacak. Dilerseniz kanalımızdan izleyebilirsiniz. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Haftanın ilk iş gününde herkese şimdiden bol şanslar dilerim.